Evet, şişeleri de geri dönüştürebiliriz. Farklı ünitler yapabiliriz. Bu eski şişeyi eriterek yapılmış mesela çok hoş bir ürün. İşte vazo gibi.
Bu renkli cam, beyaz cam, çünkü bunlar mesela yurt dışında ayrı ayrı alınıyordu.
Tabii. Çünkü bu geri dönüştürülmüş, geri kazanılmış bir ürün.
Hı hı.
Dolayısıyla renkleniyor. Mavimsi olabiliyor, kahverengimsi olabiliyor, yeşilimsi olabiliyor. Ama özellikle de bu renkte üretilenler var. Çünkü bazı maddeler etkileşebilir. Mesela burada bir ilaç şişesi görüyorsunuz.
Hı.
Bunun içindeki madde güneş ışınlarından bozulmasın diye bu renk yapılıyor. Bu geri dönüştürülmüş bir ürün değil. Bu böyle üretildiği için. Evet.
Renkten, güneşten etkilenmesin. Peki bir de baksak herkesin şimdi çantasında var ilaç dolu her taraf. Her tarafımız ilaç ama ilaç kutuları da aynı şekilde geri dönüşüme gönderilebilecek olan.
Kutular geri dönüşüme çok rahat gidebilir. Ya ben onları özellikle yaptım.
Renkli renkli çok güzel.
Çünkü mesela sürekli tüketiyoruz, öyle değil mi? Yemek yiyoruz, işte kavun yiyoruz, bakın çekirdekleri var. İşte şey yiyorsunuz, çekirdekleri var, kirazlı bir şey.
Hepsinin hatırası mı var hocam sizde?
Hayır, kayısıydı, şuydu, buydu, kozalaktı.
Ne güzel olmuş ama.
Bunların hepsi doğal. Onları bir şişeye koydum. Onun yanına işte bu şey çileği var, onu koydum. Limon kuruttum koydum. Üzüm dallarını koydum. Yani bunlar ekosistemden geliyor. Siz bunları doğaya verdiğinizde ya kendi kendine bir ağaç olur, ya gübre olur, doğaya geri kazanır. Ama onun yanında bir bakıyorsunuz tenekeler, işte gazlı içeceklerin kapakları, evet mineral suların kapakları, onun yanında plastik şişe kapakları, onlarca onlarca ürün, mantar kapaklar falan filan.
Plastikler.
Diyoruz ki bunları biz üretiyoruz. Ve asla bir de geri kazanmıyoruz. Hepsini ayrı ayrı toplayıp geri kazanalım, emek sarf edelim. Çok basit.
Bizim de kanalımızda Doğan TV Center'ın
Aman aman dikkat, dikkat, dikkat.
Evet.
gördüğünüz gibi geri dönüşümleri var ve buralar gazete doluyor, dergi doluyor, plastik şişeler ve kağıtlar doluyor ve bakın birkaç tane kapaklar kalmış.
Çok güzel.
Bunlar günlerce kapak kapak dolduruyoruz, dolduruyoruz, gönderiyoruz. Gerçekten çok işe yaradığını düşünüyoruz.
Benim evimde bu kadar değil ama bir mama kutusu var. İçi pil dolu.
Mama kutusunda pil mi birikti?
Evet, şöyle teneke bir mama kutusu vardı. En iyi biriktireceğim yer oydu. Çünkü öyle bir tane pili bazen bir yere götürüp bırakamıyorsunuz. Anadolu yakasındaki evim de büyük. O tenekenin içinde 10 yıla yakındır biriktiriyorum.
10 yıla yakını pil mi biriktiriyorsun?
Çünkü korkuyorum ben onu nereye bırakacağım.
Hocam siz bile yerini bulamıyorsanız biz ne
Bağdat'ta. Hayatım
Biz ne yapacağız?
yapacağız?
bakın hayatım buluyorsunuz, insanlar duyarsız lafını unutmayın. Bu beni çok rahatsız ediyor. Bağdat Caddesi'nde yapmış belediye, inanılmaz ünitler yapmış. Adam gelmiş dibini sökmüş ya. Şimdi atıyorsun yere gidiyor. Atmayayım yani, ne yapayım?
Şimdi baktık eczaneler geri toplamaya başladı yavaş yavaş. Yani toplayıp toplayıp sonra götürüp aman Allah sıkıldım deyip çöp bidonuna boşaltılacaksa ben evimde toplayayım. Benim öğrencilerim de benim odamda topluyor.
Şimdi deminki gibi bu kadar çaba harcıyoruz.
Ne yapacağız ama, ne yapacağız toplayıp?
Bunun sonunun doğru yere varması lazım.
İşte Alo Belediye bunu yapıyor ama her zaman bu yapılıyor. Çünkü bakın bu pil toplama kabı değil. Kendi özel kapların üstünde telefon numaraları var. Siz eğer elektronik atık alacaksanız üstünde göreceğiz biraz sonra. Kendi telefon numarası var. Gelip topluyorlar, yapmıyorlar diye bir şey yok. Yeter ki duyarlılığı sürekli kazanalım.
Peki bu pili atarsak ne oluyor doğaya?
Attığımız zaman içinde bunun ağır metallerden oluşturulmuş.
Nedir o ağır metal? Ne yapıyor yani bize ağır metal?
Kim mesela işte, o ne yapar?
Yediğimize içtiğimize geri dönüyor.
Kurşunundan tutun kadmiyumuna kadar, şimdi hocam gelir, o da bize biraz bir sürü bilgi verir. Bütün bunlar yediğimiz doğaya karışacak, toprağa, toprakta çözülmeye başladığından itibaren ne olacak? Suyla mineral suların içine kadar inecekler. İçtiğimiz suyu zehirlemeye başlayacağız. Sonra o bir döngü buharlaştığında da o ne olacak? Bulutlara karışacak ve sonraki durumu ne? Asit yağmurlarını getiriyoruz. Her şeyi eritiyoruz. Doğadaki müzeleri bile erittik. Heykeller eridi. Gidin Almanya'daki kuzeydeki heykellerin suratlarına bakın, yeniden revize ediyorlar, restore ediyorlar. Yok, eridi gitti, yok oldu. Bütün her şey.
Ağır metaller öyle öyle maddeler ki çok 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 öyle gramla falan değil. Çok küçücük küçücük miktarları bile insana çok zararlı. Biz mesela hamilelere diyoruz ki dip balıklarını çok fazla yemeyin, midyeyi hamileyken çok yemeyin. İçinde denizlerde o eser miktarda bulunan ağır metaller bile o bebeğe zararlı. Bir de düşünün ki koca bir pilin sürekli etrafı bu ağır metali yaydığını.
Tabii midyeyi bir de lağım ağzından topluyorlar, bir de iskelelerden topluyorlar. Oradan da şey yapabiliyor. Ama şimdi buradaki mesela sıkıntının tabii şeyi değişik, unsurları değişik. Atma ki yediğin içtiğini zehirleme. Atma ki gelecekteki kaynakları olanları da yok etme. Çünkü bir tane iki tane dememek lazım. O bir tane iki tane. Hepimiz bakın şurada baktığınız zaman yüzün üzerinde nüfusuz. Herkes bir tane atsa doğaya 100 küsur şey koyuyorsunuz değil mi?
Pil.
Pil ve geri dönüştürülemeyen bir şey. Bunları geri kazanmak lazım.
Bir apartmanda oturuyorsak, bu apartmanda mutlaka apartman toplantısı yapılıyor. Toplantıda bir tane şöyle bir bidon, alt katta boş bir yere, herkes pilini buraya atsın.
Böyle bir tane bidon alsınlar. Piller oraya gitsin. Evet.
Bidon dolunca da belediyeye haber verelim. Çünkü belediye her eve gelip de pil almasın.
Alamaz öyle tek tek alamaz.
Evet ama şu bidonu
Ama dolduğunda çağırırız.
Ki bu büyük büyük apartmanlar var, site yöneticileri var.
doldurursak, yani bu ne kadar kolay bir şeydir.
Var canım.
Onlar duyarlılık gösterirse.
Yani elektronikte bir oda ya bir oda ayrılsın. Elektronikler orada yığılsın. Şöyle bir şeyin, bidonun dolması bir apartmanda 3 yıl, 4 yıl.
Orada dursun, toprağa gitmesin. Ha dolduğu gün çağırsınız.
Gereksiz almayacağız ki bir kere gereksiz çöp çıkmasın zaten.
Kesinlikle.
Ama her yerde tasarruf. Bak şimdi lambaları gösteriyoruz. Değil mi? Mesela 100 watt takmışız. 60 wattla da orası gayet güzel aydınlanabilir. Belki de floresan tercih etmemişiz. Gibi gibi ya da bir sürü bir sürü bunun gibi. Siz alırken başta dikkat ederseniz atık çıktığında zaten ister istemez küçültmüş oluyorsunuz.
Bakın, Murat hocamız yurt dışında da bulunduğu için çok iyi bilecek. Bizden Amerika gibi davranıyoruz. Neon çok kullanıyoruz. Floresan lamba çok kullanıyoruz. Halbuki gidiyorsunuz. Bakın şimdi ben bunu söylemek istiyorum. Şehir olarak söylemek istiyorum. Merzifon dur dedi ve durdurdu. Bütün tabelalar bir örnek yapılıyor ve böyle şakır şukur aydınlatmayı kaldırdı. Bu tip ürünleri kaldırdı. Herkes şehir rengi diye renk seçtiler. Kahverengiyi koydular. Üzerine altın yaldızlı tabelalar yazıldı. Bir zariflik, göz kirliliği kalktı. Enerji tüketimi engellendi. Benim bu kadar çok enerji niye tüketiyorum? Niye ısıtıyorum dünyayı? Gece kapanıyor dükkanlar. Hayda! Bütün dükkanların ışıkları yanıyor vitrinlerde. Dünyayı ısıtıyoruz. Çıkalım gökyüzünden, bakalım dünyaya. Apaydınlık. Karanlık diye bir şey yok. Bütün şehirlerin üstü aydınlık. Bu ısıtmaya neden oluyor. Küresel ısınmaya neden oluyor. Habire destek veriyoruz. Bakın hemen komşumuz Bulgaristan böyle floresan lamba asla kullanmaz evde ve asla 60 wattın üstünde de lamba kullanmaz. Yemek yerken bir gün o zarafeti yaparız, ışığı falan ayrıca konuşacağız. Küçücük iki mumla yer ya da minicik bir ışıkla yer. Kitap okuyacağı zaman da hemen yanında lambası vardır. Çekilir orada okur kitabını. Biz aman Allah'ım yani şey böyle.
Peki şimdi dünyada şimdi Zahide'nin demin de söylediği gibi aslında şöyle bir hareket başladı. Önce bu geri dönüşüm başlamıştı.
Evet.
Geri dönüşüm, geri dönüşüm, yani recycling dedikleri geri dönüşüm.
İlk R'yi yaptık. Evet. İlk R, ilk R.
Ama şimdi dünya geri dönüşüm öncesine gidiyor. Yani en başın bunun neresi diye bakıyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Onun da öncesine gidiyor. Yani geri dönüşüme daha girmeden alırken, tüketirken, yaparkenden önce bakıp farkında olmak lazım ki bunun sonunda ne çıkacak diye.
Tabii, tabii. Tabii.